Türkiye'de 2020'nin ilk çeyreğinde başlayan pandemi kapanmalarıyla akaryakıt talebi azaldı. Fiyatlar düştü. Ancak 2021 sonunda sert yükselişle benzin fiyatları 7.70'lerden, mazot fiyatları da 7.30'lardan 20 liranın üzerine çıktı. Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu, kurumumuz akaryakıt fiyatlarını belirlememekte diyor. Peki o halde akaryakıta kim zam yapıyor? Sorunun yanıtı için önce fiyatlamanın nasıl yapıldığına bakalım. Akaryakıt pompa fiyatları nasıl hesaplanıyor diye baktığımızda karşımıza ilk olarak 5015 sayılı Petrol Piyasası Kanunu'nun 10. maddesi çıkıyor. Bu madde bize petrol fiyatlarının en yakın erişilebilir dünya serbest piyasa koşullarına göre oluştuğunu söylüyor. Yani İtalya'yı işaret ediyor. Türkiye bu noktada fiyatlama için Akdeniz piyasasının oluştuğu Cenova borsasını esas alıyor. Buradaki fiyatlama dolar üzerinden takip ediliyor. Dolar ton cinsinden yayımlanan fiyatların ortalaması Türkiye'de Merkez Bankası'nın günlük açıkladığı döviz satış kuru üzerinden Türk lirası tona çevriliyor. Hesaplama yapılırken yoğunlukta 1 litre motorin 845 gram, 1 litre benzin ise 775 gram olarak esas alınıyor. Günlük yapılan hesaplamada çıkan fiyat değişiminin ortalaması %3'ten fazlaysa ertesi gün zam, %3'ün altına inerse de indirim oluyor. Bir hesaplama yapacak olursak, bugün için geçerli olan motorin fiyatı için gümrüksüz rafineri fiyatına ÖTV, KDV ve EPDK payı ekleniyor. Rafineriden akaryakıt şirketlerine geçen ürüne burada da dağıtıcı ve bayi marjı ekleniyor. Sonuçta ortaya nihai pompa fiyatı çıkıyor. Yani akaryakıt zamları belirli bir hesaplama mekanizması ile oluşuyor. EPDK'nın buradaki görevi ise piyasayı denetleme, zam ya da indirim yapma yetkisi ise bulunmuyor.
Yaklaşık satış fiyatı içerisinde %29'a yakın bir vergi maliyeti var. 1000 liraya doldurduğumuz deponun yaklaşık olarak 290 lirası bugün için ÖTV ve KDV'den oluşmakta. Devlet 2006 ile 2021 yılları arasındaki 16 yıllık dönemde petrol ve doğalgaz ürünlerinden ve sadece özel tüketim vergisi olarak 670,8 milyar lira para toplanmış.
Peki küresel petrol fiyatları nasıl değişiyor? Temelde fiyatları etkileyen 3 faktör var. Arz, talep ve jeopolitik. Arz ve talep, üretim-tüketim dengesi demek. Üretim fazla, tüketim az ise fiyatların düşmesi beklenir. Jeopolitik ise dünyadaki gelişmeler başlığı altında toplanabilir. Son dönemde petrol için en büyük jeopolitik risk olarak Ukrayna Savaşı görülüyor. Savaşın tarafının küresel petrol tedariğinde ön sıralarda olan Rusya olması tedarik sıkıntısı endişelerini arttırdı. Bu da fiyatlara yansıdı. Yanıtı en çok merak edilen bir diğer soruysa petrol fiyatları düşüyor ama benzin ve motorin fiyatları neden düşmüyor?
Bu noktada ise gözler yurt içindeki gelişmelere çevriliyor.
Türkiye petrolde yurt dışına neredeyse %100'e bağımlı. Biz çok küçük bir kısmını kendi ülkemiz topraklarında üretebiliyoruz. Yaklaşık günlük 1 milyon varil Türkiye'nin ham petrol tüketimi var. Bu sadece arabaya koyduğumuz benzin gibi düşünmeyin. Biz petrolden rafineri sonucunda 80 bin yan ürün elde ediyoruz. Türkiye'de bu fiyatların aynı hızda artıp aynı hızda inmemesinin en büyük sebebi petrol üzerinden alınan vergiler. Dövizin de çok büyük etkisi var. Türkiye'de uygulanan son döviz politikaları ve TL'nin değersizleştirilmesi bizim sırtımıza çok büyük yükler getirdi.
Peki akaryakıt fiyatlarını düşürmek mümkün mü?
Vatandaşın alım gücünün korunabilmesi için böylesi dönemlerde eşel mobil sisteminin tekrar devreye alınması gerekir. Yani 2018 yılının Mayıs ayında benzin fiyatı, akaryakıt fiyatı 7 lirayı geçmesin diye uygulanan eşel mobil sistemi akaryakıt fiyatı 17 lirayı geçtiğinde devreden çıkartılıyor. Bu vatandaş, 84 milyon vatandaş 2021 yılında bütçe hedefinden %26,2 fazla vergi ödemiş. Yani rakamla söyleyecek olursak bütçe hedefinden 242,3 milyar fazla vergi ödemiş. Vatandaş geçen yıl böyle bir fedakarlık yapmışsa devlet de böylesi dönemlerde bu marjı kullanabilir, kullanmalıdır.